Merhaba amına kodumun yamyamları. Bugün sizlere strafe nasıl atılır onu öğreteceğiz. Bir de strafe vereceğiz işte, kullanırsınız free, beleş, nitro özel falan. Ya kısacası Discord tanıtımı yapacağız. Siktir edin, siz gelin kullanın. Şimdi beyler geldik kurulum kısmına. Şimdi beyler geliyorsunuz Discord'a. Discord'da böyle strafe kısmımız var. Her gün buraya hem PvP paketleri atılır hem de strafe'ler atılır. Daha şu an Discord yeni olduğu için ve şu an atmaya başladığımız için iki tane strafe var ama her gün net 2-3 tane strafe geliyor, tamam mı? Net 2-3 tane strafe geliyor. Şimdi beyler buradan mesela ne diyor? TP boost artı kayma. Surfing, tamam mı? Surfing artı kayma. Şimdi buradan diyorsunuz ki ben diyorsunuz surf istiyorum diyorsunuz veya diyorsunuz ki TP istiyorum. Beyler TP'ye tıklıyorsun, indir diyorsun. Tamam mı? Buradan beyler geliyor. Zaten neymiş bak, elimizde 20-30 tane beyler strafe var. Buradaki shop kısmındaki paralı strafe'ler ama buradaki strafe'ler, strafe kısmı ücretsiz. Buradan indiriyorsunuz beyler. Sonra WinRAR'dan dosyayı çıkartıyorsunuz, masa üstüne atıyorsunuz. Şimdi geliyorsunuz beyler. İçerisine girdiniz. Ne oluyor içerisine girince? Tak. Böyle kayıt şeylerini görüyorsunuz, defterlerine. Beyler ne yapıyorsunuz? Birincisini evet diyorsunuz, evet diyorsunuz, tamam diyorsunuz. Evet evet tamam. Tamam mı? Kayıt defteri nedir? Bunun içerisini açabilirsiniz. Kodlama biliyorsanız bakın amına koyayım. Tamam mı? Mouse ayar yapar bu. Yani bunu ChatGPT falan da sordurabilirsiniz. Yani hiçbir virüs, rat mat yoktur beyler. Şimdi birincisini kurduk. İkincisini kuruyoruz. Sonra üçüncüsü. Beşincisi. Tamam, şimdi ne yaptık beyler? Hepsini tek tek çift tık tık tıkladık tıkladık açtık. Şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi makinenizi yeniden başlatıyorsunuz, bilgisayarınızı. Yeniden başlattıktan sonra beyler çatır çatır strafe'inizi atabilirsiniz. Discord linki açıklamada gençler. Discord'a gelerek hem PvP pack'lerimizden yararlanabilir hem de strafe'lerimizi alabilirsiniz. Yani diğer sunucularda bu kadar fazla strafe bulamazsınız. Bizde de şu an iki tane var ama her gün bir 5-6 tane göndereceğiz. Göndermezsek DM'den küfür edebilirsiniz, serbest. Şimdi beyler strafe nedir bunu bilmeyen yeni nesiller var, türemeler. Şimdi onlara ilk önce strafe nedir onu öğreteyim. Gencolar strafe nedir göster bir ilk önce. Hemen izleyelim adamı. Strafe at, strafe ne?
Bak. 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 Gördün mü? Bu surf. Surf'tur arkadaşlar bu. Şu an attığı surf. Kayıyor sadece ama bir de bunun TP'si var. Biz strafe bak demin TP oldu zaten amına. Biz strafe'i niye atıyoruz?
Yapayım mı?
TP olmak için atıyoruz. TP olunca ne oluyor? Strafe at bakayım bir.
TP yapayım mı?
Strafe at bakayım bir. TP at.
TP atıyorum TP.
Tamam at. Bak mesela ben de strafe atıyorum ya bak. Bak sürekli aim'i <laughs> bak mesela sürekli aim'i üstünde tutmam gerekiyor. Gördünüz mü? Strafe buna işe yarıyor. Yani sürekli olduğunuz yerde durmaktansa sağa sola giderek adamın aim'ini bozuyorsunuz. TP oluyorsunuz. Bir de yani strafe'ten strafe'e değişen bir şey var. Bazıları kaymak için sadece strafe. Bazıları TP için de. TP için de seni şuradaysan, şu çizgideysen, buradaysan buraya falan ışınlıyor. TP'liyor. Bu da adamın tam buraya sıkarken sen şuraya TP oluyorsun. Tam aim bozuyor falan filan, vuruyorsun falan filan işte. Gerçek yamyamlar için bu. Gençler sonrasında strafe şöyle atılıyor. Bir de bunu atmayı bilmeyenler var. Gençler bu kişinin her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olur. Yani bunu strafe atmanız da farklı olur. Şimdi FiveM settings. Oradan keying diyorsunuz. Buradan movement. Bunları ilk önce bunu çekin. Bundan hepsini bunu çekin. Sonra geliyorsunuz, silah alıyorsunuz beyler. Sağ tık Shift W A S D. Böyle yuvarlak çiziyorsun tuşlar arasında. Ama bazı gençler, kafa tekçiler AD ile strafe atıyor. ASD, ASD, sadece ASD yapıyorlar. Böyle AD yapıyorlar sadece. Kafa tekçiler böyle yapıyor. Yani sizin oynadığınız sunucuya göre bu strafe tarzınız değişir. Sen kafa tek oynuyorsan ya yuvarlak çizersin WASD ya AD yaparsın sadece. Yani bunun farklı farklı strafe atma yolları var.